Bela geliyorum demez,
Ebega.
der.
Tantunici. Ebega. Ebega.
Adam hayatının şokunu yaşadı.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Ebega. Abi. Sen bunu tanıyor musun? Kayboldu.
Fotoğrafta patladım.
Tanıyor musun abi? Tantuni ne kadar? Abi gel. Abi gel.
Konuştuğu kişilerin bile Türkçesi bozuluyor.
Abi gel.
Kurban olduğum, ne güzel gülüyorsun.
Abi gel.
Bir gün biri seni çok pis dövecek.